Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'da korku evinde bir gün geçireceğiz. Evet, Toca Life'a devam ediyoruz. Bazen Toca Life videoları atamıyorum. Neden? Çünkü konu bulamıyorum lan, konu yok. Zaten son zamanlarda konu bulmakta çok zorlanıyorum. O yüzden bana konu tavsiye edebilirseniz çok sevinirim. Yorumlara bekliyorum. Hangi içerikleri çekmeliyim? Ne tür şeyler istiyorsunuz, yorumlara bekliyorum. Hadi başlayalım. Evet, bir korku evine bakalım bakalım. Bir gün geçirmeye çalışacağım. Bu arada Toca Life World'u böyle gerçek hayata uyarlamaya çalışacağım. Öyle daha eğlenceli olur diye düşünüyorum. Ufaktan bir rol falan yapacağız. Daha eğlenceli olur öyle. Evet, geldik. Ana tiplere bak lan. Neyse, karakterim gelsin. Gel Mete Oflaz. Bir horultu sesi duyuyorum lan sanki. Ha, <laughs> kediden geliyormuş da. Bu ne lan, ucube lan bu kedi. Tek gözlü kedi mi olur lan? Mau. <laughs> Oğlum tek gözlü lan bu kedi. Allah Allah. Bak bak, her tarafı bok götürüyor. Şuna bak arkadaşlar ya. Bu ne oğlum? Iy, duvarlar falan iğrenç lan. Ya, midem bulandı Allah çarpsın ya. Burada bir minder var. Yani minderin minderlik bir hali kalmamış yani. Minderlikten çıkmış artık minder. Aa, bakalım sandıkta ne var. Bu ne lan? Hamam böceği galiba. Ne bilmiyorum ama pek hoşuma gitmedi yani. Bu ne? Limon mu? Elma mı? Sarı elma mı? Hiç anlamadım ama hayatta soğumuş gibi ve canlı olduğunu da zannetmiyorum. Büyük ihtimal ölü. Evet. Aa, bunu giyeceğim lan. Buranın biraz moduna girelim ama iğrenç bunlar. Yani baya pis. Ama yapacak da bir şey yok. Aa, elmas. Oo, değerli lan. Bunu alalım. Aa, bundan ne çıkacak acaba? Bu ne lan? Bir şifreye benziyor. Şifre de olabilir. Bilmiyorum. Şu an çok üzerine düşmeyeceğim. Lan kedi uyan lan. Uykucu kedi. Evet, başka neler var? Aa, hayalet şeyi. Hayalet ışığı falan var. Neyse, bu kattan çıkalım. Birinci kata gidelim. Yo lan, buranın devamı da varmış. Dur dur. Selam elma. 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 Oo bak, bakışa bak, şöyle bakıyor. La senin bak, roleplay yapacağım şimdi. Ya elma kardeş, senin derdin nedir ya? Hayattan nefret ediyorum. Ölmek istiyorum. Ya la tamam, sus lan. Sus lan. Sus. Allah Allah. Evet, bu biraz daha mutluya benziyor da. Ayıp olacak ama çok tipsiz be. <laughs> Çok tipsiz oğlum ya. <laughs> Hey merhaba. Aa, merhaba. Sen neden bu kadar tipsiz? Lan birisine böyle bir şey demeyin bu arada. Çok ayıp. <laughs> Ağlıyor bak, ağlıyor. Tamam lan. Özür dilerim, özür dilerim. Tamam. Evet, burası bu kadar mı lan? Aa evet, burada kapanabilen bir ışık var. Örümcek mi var lan? Ha, ben bunu şey zannettim biliyor musunuz? Bardak zannettim, içinde de örümcek var zannettim. Evet, körüm galiba. Ama bu bir mum. Ve yaktım şu anda. Bu örtülerin altında da büyük ihtimal koltuk var da. Şu an çok açmak istedim, açamıyorum. Moralim bozuldu. Niye açamıyorum? Ha, baykuş. Bu oyuncak mı, canlı mı? Canlı mısın lan sen? Evet, canlı. Göz kırptığına göre canlı. Aynen. Lan <laughs> düştü. Tamam, uzak dur benden. Iy, kurt falan çıkmış, iğrenç. İğrenç. Aa, bunları böyle yukarı çıkarabiliyorum lan. Sürükleyerek. Mouse'dan şey yapıyorum. Mouse'un tekerleğini sürüklüyorum. Bunlar yukarı çıkıyor. Bunu yeni öğrendim. Bu ne la? Çerçeve. Neyse. İkinci kata bakalım. Yo, şu an zaten ikinci kattayız Mete Oflaz. Birinci kata bakalım.
Bu arada üstümdeki şeyler iğrenç. Gerçekten midemi bulandırdı. Hey. Yine bekleme ekranı ve yine uzun süre bekleyiş. <laughs> Çok uzun süre bekliyoruz vallahi ya. Heh, bu sefer erken bitti lan. Evet, burada garip bir müzik çalıyor. Kapat lan. Kafa ütüleme ya. Aa, bu saatleri çok seviyorum biliyor musun? Al elması sen tut. Ben istemiyorum. Ben zaten zenginim <laughs> dermişim. Böyle bu saatleri böyle oturup böyle saatlerce <laughs> izlemek istiyorum biliyor musunuz? Aa, burada zehirli sarmaşık var galiba. Oo. Acaba bunlar kim lan? Mesela bu kim? Bu kim? Neyse, umurumda değil. Merhaba. <laughs> Yine roleplay yapacağım. Merhaba. Merhaba. Yahu kardeşim, burası neden bu kadar garip? Yani her taraf pislik içinde. Ya burayı temizleyen kimse yok mu ya? Vallahi biz de bu durumdan memnun değiliz dermişim. Beğenmiyorsan git lan buradan. Beğenmiyorsan git ya. Beğenmiyorsan git. Niye kötülüyorsun evi? İyi iyi tamam be, bir şey demedik. <laughs> Bu ne? Yiyebilir miyim? Yedim lan. Oo, <laughs> midem buladı. Hiç güzel bir şeye benzemiyordu. Yediğime pişman oldum şu anda. Neyse. Acaba dolapta ne var? Biraz korkuyorum dolabı açmaya ama... Açalım mı? Açalım hadi bakalım. Oh, hele şükür. Hele şükür normal şeyler. Lan bu adam kim? Sen kimsin? Sana diyorum, sen kimsin diyorum. Oğlum deli lan bunlar. <laughs> Deli lan bunlar. Ya amca yürü git ya. Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor lan? Neyse. Evet, domates yiyelim. Sen de yiyecek misin amca? Allah Allah, ne oluyor ya? Al ye. Gözlüğünü alacağım. <laughs> Allah, al gözlüğü senin olsun be. Üf, sus ya. Reçel, reçel yiyeceğim biraz. Biliyorsunuz arkadaşlar, Toca Life'da Mete Oflaz sürekli bir şeyler yer. <laughs> Evet, süt içeceğim. Süt ister misin? Süt iç. <laughs> Ya sen neden böyle bağırıp duruyorsun? Neden öküz gibi yani bağırıp duruyorsun? Bunun bana bir cevabını verir misin?
Konuşabiliyorum ben. Ama böyle yapmak daha eğlenceli.
Sen hastasın. Evet, bu gerçekten hasta. <laughs> Evet, burada bıçak var. Neyse neyse. Bu bıçağı şöyle yukarı koyayım da sakat sakat şeyler olmasın. Ben bu adama hiç güvenmiyorum. Bu adamı hiç gözüm tutmadı vallahi. Hiç tutmadı. Bu ne? Solucan mı? Sen ye lan. Yer misin? Yiyecek mi? Yediriyorum.
Çok lezzetli.
Oğlum ben iğrenmesini bekliyordum. Bu adamın hoşuna gitti.
<laughs> Midem bulanıyor. Burada kaldıkça midem bulanıyor. Neyse şuna bir soralım. Neden bu adam böyle davranıyor bize? Ya bir şey soracağım. Bu adam neden böyle garip garip sesler çıkarıyor ve neden konuşamıyor yani? Bilmiyorum. Yani biz ona öyle alıştık. Yani biz sanki çok normaliz de ona garip gözle bakıyorsun. Biz de normal değiliz ki be. Ya sen ne kadar agresifsin ya. Tamam bir şey demedik be. Allah Allah ya bunlar vallahi değişik ya bunlar. Şu adam belki normaldir. Hey selam. Selam. Burası neden bu kadar garip? Bana bunun bir cevabını verebilir misin? Ya garipse garip be. Allah Allah ya. Garip. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? BMSO git ya. BMSO git. Arkadaşlar bunlar gerçekten hasta. Tamam bir şey demedim. Tamam mı? Hiçbir şey demedim. Neyse bu ne? Yiyeceğim. Ben bunlarla bir daha hiç muhatap olmayacağım. Bunlar çok garip adamlar ya. Vallahi billahi ya. Muhatap falan olmayacağım. Iiii, oğlum bu ne? İğrenç. Bunu yiyebilirim. <laughs> Gördüğüm her şeyi yemeye çalışıyorum ya. Ulan Mete Oflaz, niye gördüğün her şeyi yemeye çalışıyorsun? Iy, bu iğrenç bir şey ya. Ne bu ya? Oğlum vallahi midem bulanıyor. Bak gerçekten rol yapmıyorum. Neden bilmiyorum ama bu aralar midem çok hassas. Evet bunu iç. Oo, direkt içti lan. Hiç de böyle garipsemedi. Tabii garip zaten. Adamın kendisi garip arkadaşlar. Bu ne? Bunu da sen iç. Ben içmem lan böyle şeyler. Evet. Burada kitaplar falan var. Elementler. Ne la bu? Kart. Ama kesin bir olay var. Oğlum kafesin içine bak. Kemikler var kafesin içinde. Lan ne yapıyorsunuz burada? Oğlum vallahi bunlar bir değişik ya. Allah Allah. Evet şampuan. Evet normal bir şampuan. Evet saçımı böyle şampuanlayacağım. Suyu da açalım. Şunun içine girebilirim değil mi? Banyo. Bu kadar pis yerde yani biraz banyo olalım değil mi? Gerçi buranın banyosu bile pistir be. Neyse dur dur tamam. Buranın tuvaletine hiç oturmak bile istemem zaten. <laughs> Hiç. Bak bak ya ulan. Bak burada güle bakmamışlar, solmuş gül ya, görüyor musunuz? Bir bakar insan. Aa kediye bak. Selam kedi. Oğlum bunların şeyi bile değişik ya. Miyavlaması bile değişik. Hey kedi, ne haber? Bak bak surata bak şöyle ki. Ya tamam ya tamam, ben burada kimseyle muhatap olmayacağım ya. Aa bunun içindeki ne acaba? Hey sen nesin? Aa, ben kurbağayım galiba. Ben de ne olduğunu bilmiyorum ki. Neyim lan ben harbi? <laughs> Arkadaşlar bunlar ne yaşıyor? <laughs> Ne yaşıyor bunlar? Neyse burası açılıyor mu? Aa ben burayı kapı zannettim ama burası bir yatakmış. Oh enteresan. Ben burada yatmam ama. Kim bilir ne kadar pistir. Bu kartonda ne var acaba? Hiçbir şey. Burada heykel falan var saçma sapan. Evet burası bu kadar mı? Aa yok lan. Devamı da varmış lan buranın. Ana! Bunlar ne lan? Ucube. Ucube lan bunlar.
Bunu kafama takacağım. Alın, ben de ucube oldum. Ben de sizdenim artık. Artık ben de ucube gibi takılacağım, tamam mı? Karga. Koyayım yanıma. Lan gözümü oymaya çalışıyor lan. Git lan. Gözümü oymaya çalışıyor ya. Allah Allah. Git uzak dur benden karga. Zaten gözüm ağrıyor. Aa, buranın aşağısı da varmış la. Belki bu normal bir insandır. Bir de bununla konuşmayı deneyelim. Selam. Neden bu korkunç yerdesin? Yani ne işin var burada? Ah, sorma dostum. Ben de burada ne işim var bilmiyorum. Burada sıkıştım kaldım. Tıpkı bir tımarhane gibi. Sonunda normal bir insan be. <laughs> Sonunda normal bir insan. Vallahi bana da sorarsan gerçekten burası tımarhane gibi. Herkes bana saldırmaya çalışıyor. Herkes saçma sapan cevaplar veriyor. Herkes hasta gibi burada. Vallahi tek normal insanım sensin burada ya. Vallahi şaşırdım. Memnun oldum tanıştığıma. Ben de memnun oldum. Neyse, sana iyi eğlenceler o zaman. Ne yapalım? Ah, burada bir palyaço var. Dur palyaço. Yanına gideceğim palyaçonun. Palyaço selam. Ah? Yalancı palyaço. Aslında normal birisi. Evet tabii ki de. Olması gereken de bu yani. Gerçekten palyaço yok yani. Palyaçolar sahtedir. Gerçek değildir. <laughs> Selam. Neden palyaço kılığında dolaşıyorsun? Çocukları eğlendirmek için. Tamam. Doğru. Aa, hayalet hayalet. Bu da sahtekar eminim. Aa, sahtekar. Sen hani hayalettin? Ya bu kostüm tabii ki de yani gerçek hayalet mi olur? Evet, hayaletler gerçek değildir. <laughs> Evet, acaba buranın daha da daha da devamı var mı? Daha da daha da daha da daha da devamı yok. Ama sürekli bu kapı açılıyor mu? Açtım. Karga uzak dur. Sakın yaklaşma bana. İkinci kata tekrar bakacağım. Belki hala keşfetmediğim yerler vardır. Çünkü tesadüfen o aşağısını keşfettim yani. Evet, bu iğrenç yere, boktan yere yeniden geldik. Tamam tamam, buradan çıkalım ya. Tamam. Ha bir de yok, kız arkadaşımı da getireceğim. Bir de onun tepkilerini merak ediyorum. Ama kız arkadaşım nerede? Kız arkadaşımı bulabilir miyim acaba? Kız arkadaşım, sevgilim nerede? Sevgilim nerede? Sevgilim? Lan sevgilim yok lan. Evet, üzgün sincap falan burada ama sevgilim yok. Bana sevgilimi verin. Lan. Oğlum sevgilim yok. Allah Allah. Arkadaşlar sevgilimi kaybettim galiba. Hayır hayır. Bana sevgilimi verin.
Oğlum sevgilim nerede benim? Lan vallahi yok. Evet arkadaşlar. Yine mi terk edildik? Yahu yeter artık, yeter. Bıktım terk edilmekten ya. Niye terk ediyorsunuz oğlum beni ya? Ne yaptım ben size ya? Bulacağım onu, bulacağım. Dur dur. Onu bulmalıyım. Aa bir dakika, eski sevgilim değil mi lan o? Dur, eski sevgilimi buldum. Ha. Ulan niye terk ettin beni? Neyse bana ne ya. Terk edersen terk et ya. Evet benim asıl sevgilim. <laughs> Şey nerede acaba? O sevgilim nerede? Bulamıyorum şu anda. Lan bulamıyorum. Tamam arkadaşlar. Olayı anladım. Ne yapacağız? Oo, bunlar bana çok benziyor. Eski halime çok benziyor. Nerede ya? Benim... Allah Allah. Biraz daha uğraşacağım çünkü sonra bana kızıyorsun. Aslında eski sevgili seni terk etmedi. Sen onu aldattın diyorsunuz. Ya ben aldatmam ki. Niye aldatayım ben? Bulabilsem aldatmayacaktım. Terk etti beni. Yoksa niye bulamayayım? Şimdi buldum ama yani ayrıyız şu anda. Sevgili değiliz. Evet yok. Evet sevgilim yok. Ne yapacağım biliyor musunuz? Benden sürekli istediğiniz bir şey vardı. Neydi o? Kendi sevgilini yap. Yani kendi sevgilini yap. <laughs> Yani yanlış anlaşılmayayım. Yani kendi sevgilini oluştur karakter olarak dediniz. Yapabilirim. Neden olmasın? Hatta yapacağım. Şimdi yapacağım. Çünkü neden şimdi yapacağım? Bu videoda söyleyip de yapmamak böyle ayıp olur. Yani sonraki videoya saklamak istemiyorum. Madem laf ağızdan bir kez çıkar, yapacağım. Hadi bakalım. Kendi sevgilim nasıl olacak? Bu arada benim nasıl bir kızlardan hoşlandığımı da öğrenmiş olacaksınız dolayısıyla. Bakalım. Evet burası... Burada benim kendi karakterim. Şimdi sevgilimi oluşturacağım. Boyu uzun olsun ya. Ha, yo genç olsun. Yani ben gencim. Orta yaşlı değilim, gencim. Yaşlı da değilim. Bebek hiç değilim. Bebek değilim. <laughs> Evet, ten rengi ne olsun? Ben ırkçı birisi değilim. Sadece benim ten rengime yakın olsun isterim ama. Yani bu benim gibi buğday tenli olsun. Buğday tenli. Evet, güzel. Kolları robot olmasın lütfen, rica ediyorum. <laughs> Ha ama bir durumu vardır. Engellilik durumu vardır. Sıkıntı yok. Ama keyfi robot kol olmasın yani. Evet şimdi buradan saç seçeceğiz. Ne kadar iğrenç saçlar lan bunlar. Dur dur. Ha. Evet burada güzel saçlar var. Ben sevgilimin uzun saçları olmasını isterim. Ana bu saç çok tatlıymış. Ama dur ya. Daha uzun saç, daha uzun saç, daha uzun. En uzun saç. En uzun saç. Oo. Evet. Bakımı zordur. Uzun saçların bilirim. Ama bana ne? <laughs> Ama bana ne? Ben uzun saç seviyorum. Evet.
Saçı ne olsun? Sarışın mı olsun yoksa esmer mi olsun? Sarışın mı olsun yoksa esmer mi olsun? Sarışın mı esmer mi? Sarışın mı esmer mi? Sarışın mı esmer mi? Ha, sarışın olsun, tamam mı? Sarışın olsun. Evet, sakalı olmasın. <laughs> Tabii ki de sakalı olmasın. Evet, gözleri şöyle parlasın. Ay çok tatlı. Çok tatlı oldu. Evet. Sonra kaşları, bence kaşları zaten güzel yani. Yani normal. Normal. Ama bu kaşlar daha şirin durdu. Ve kaşların rengini sarı yapacağız. Çünkü arkadaşımız, sevgilimiz sarışın. Evet, ağzı böyle minik bir ağzı olsun. Böyle minik tatlı bir ağzı olsun. Çok güzel lan. <laughs> Evet, sonra kafa yapısını da mı değiştirebiliyorum yoksa? Ha yo, çil. Çil olmasın. Çil gerek yok yani. Oğlum çok tatlı lan. Şuna bak, çok tatlı oldu tipi. Evet. Böyle de ne deniyor bunlara? Gamze mi deniyor yoksa allık mı deniyor? Ne deniyor bilmiyorum ama onu da yaptık. Kırışıklık <laughs> istemez sağ olsun. İstemez kırışıklık. Bu ne peki? Bu ne lan? Neyse bilmiyorum. Sonra evet, kıyafetini ayarlayacağız. Kıyafeti böyle benim gibi böyle rahat giyinebilir ya. Rahat giyinsin. <laughs> Oğlum tam bir hanım kız olmadı mı? Çok güzel oldu bence. Ben çok beğendim. Evet. Kıyafeti böyle olsun. Göz rengini değiştiremiyoruz galiba. Yani sanırım değiştiremiyoruz ha. Yok, değiştirebildiğimizi zannetmiyorum. Ama bu daha güzel. Bu daha hoş. Bu daha hoş be. Ha? Ne dersiniz? Bu sanki daha hoş. Evet, burun... Bu ne lan? Burun rengi böyle olmasın ya. Burun rengi normal olsun yani. Bir zahmet normal olsun ha. Burun rengi normal. Tamam, böyle olsun. Evet, yeni sevgilimiz çok tatlı. Ulan ben de kıyafet değiştirir gibi sevgili değiştiriyorum. Haklısınız ama bu benim tercihim değil ki. Sürekli terk ediliyorum. Ve o da beni terk etti. Ne yapayım yani <laughs> ben de ne yapabilirim? Evet, amacımıza ulaştık. Bugün korku evinde bir gün geçirdik ve yeni sevgilimizi oluşturduk. Benden sürekli istiyordunuz, oluşturdum. Evet, gerçekten eğlenceli bir videoydu. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız zaten ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğenebilirsiniz, kanalıma abone olup bildirimleri açabilir ve tümünü işaretleyebilirsiniz. Yeni videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız kesinlikle kanalıma abone olup bildirimleri açıp tümünü işaretleyin. O zaman görüşürüz familyam.